Herkese yeniden merhabalar. En son kaldığımız noktadan devam ediyoruz. Bir önceki kayda baktım. Gayet güzel. Şöyle gerekliliklere bakalım. Her şey yerli yerinde. Kayıt alsam mı acaba? Hadi bir kaydet bakalım. Aslında bunu ta şuradaki dağın tepesine koysam daha iyi olurdu ama onu artık çok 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 ilerleyen zamanlarda gözden geçiririz. Metal Grid, Small Steel Tube. Bunları bunda yapabiliyor muyuz? Bir şeyler yapamıyorduk çünkü. Ben geriye mi kayıyorum ya? Production. Evet, Small Steel Tube. Yapamıyoruz bunda. İşte tam olarak onun için rafineriye ihtiyacımız vardı zaten. Ben eksiği buldum. Bunu yapmıyoruz. Onu daha sonra yapacağız. Önce bunu bitirelim. Display, Computer, Steel Plate. Computer 130 mu? Display, Steel Plate. Okey. Gel bakalım. Bu da <laughs> çok hızlı yaklaştım yine. Tamam, bunu da hallettik. Depolama olmadan bu çalışıyor muydu ama ya? Ve yeni bloklar açıldı dedi. Peki, production. Small steel tube. <clears throat> Yapamadığımız bir tek bu var. Peki gel bakayım buraya. Kaç tane istiyorsun? 20 tane. Zaten diğerlerinin hepsini şeyde yapıyoruz. Okey, 20 tane small steel tube. Production small steel tube. 10, 20 tane. Sadece demir istiyor. Pekala. Peki. Peki gel. Bu yeni mi eski? Yenisi değil mi o? Bir dakika dur, onu kaçırmamam lazım. Ne kadar süresi var? 14 dakika. Aa, demiri al bakayım. Demiri al bir. Demiri ben buradan refinery değil. Basic Assembler. İçine at bakayım. Oo. Oo. Peki. <clears throat> 10 tane daha yapar mısın rica etsem?
Al bunu. Dur, oradan alamazsın değil mi? Al bunu. Bunu da al. Çok güzel. Tek eksiğimizi, tek var olan eksiğimizi tamamladığımıza göre bunu buraya kapatıp rafinerinin girişini kapatabiliriz. Diğer türlü rafineriye ulaşamıyoruz. O yüzden bunları yaptım. Wow. Interior plate. 30 bir tek atayım. 30 40 36 tane. Interior plate 36 tane. Production 6 tane daha sadece. 1 2 3 4 5 6. Yapabilecek misin? Ben senin demiri... Aa, bir dakika bir dakika. Demiri ben geri koymadım. Şunu at. 36 tane. Let's go. Nerede? Çok hızlı döndüm, bir dakika. Ve tarararam. Bu kadar. Temel base bu. Da enerji. Bunlardan birkaç tane daha yapmam lazım. Bunları nasıl yaparsak daha faydasız, nasıl yaparsak daha faydalı oluyordu gibi şeyleri hatırlamıyorum yalnız. O çok kötü. Neyse, o zaman şöyle bir şey yapalım. I'ya bas. Nedir o? Hidrojen %100. Peki. Buralarda... Ha dur dur, önce şu bilinmeyen sinyale bir gideyim. Önce bunu bir halledelim de bak. İki kere, tam iki kere bakıp unuttum bunu. Bir dakika içinde iki kere görüp unuttum. Sen kaçacak mısın benden ya da patlayacak mısın? Bu patlayacak gibi duruyor bak. Hiç sevmiyorum bunları var ya, hepsinde bir tuzak muzak bir şeyler. Neyse, tıkladık butonuna, okey. Hediyemiz Carpet Helmet, okey. Kask aldık. Senin kargo kutun devril. Bunları al. Tamam. <laughs> Almadığım bir şey yok değil mi? İyi. Parçalanan bir şey olmadığına göre almadığım bir şey de yok anlamına geliyor. Aa dur bakayım, yüksel. Buralarda bir demir bulursam var ya, harika olur aslında. Dur, sen değilsin sen. Bunlar neydi? Bunlar silver burada mıydı?
Neredeydi Silver? Buralarda mıydı? Evet. Sen değilsin istedim. Her ne kadar sen çok önemli olsan da şu anda değil. Burası. Burası. Silver Cobalt. 54 metre mi? Wow. Aslında bak onları işaretleseydim de neyse. Neyse önce işimize odaklanalım. Bir demir bulalım da önce demir madeni. Silikon, magnezyum. Magnezyum, silikon. Aynı hala magnezyum. Silikon. Silikon, magnezyum. Buz. Buza şu an şimdiki ihtiyacımız yok. Buz. Okey, burada demir yok eminiz. Sol altta kırmızı gördün mü hidrojeni? Kalbim sıkıştı bir an ya. Tüpünüzü almayı sakın unutmayın oyunun başında. Hidrojen tüpünüzü. Sürekli kırmızı oluyor ya, oradan çekip dolduruyor. Yoksa bam diye düşüp ölürsünüz. Gold mu? Ay anasının gözü. Hem de 30 metrede. Emin ediyorum en zor bulunan madenleri en kolaya taşımışlar. Buralarda full gold. Bunları işaretlemediğim için daha sonra tekrar aynı yerlere gelip gelip bakacağım sığır gibi ama. Bu arada GPS üzerinden rahatlıkla işaretleyip tekrar bulabiliyorsunuz. Ben bir tane daha tüp yapsaydım iyi olacaktı yanıma. Şimdi tedirgin hissediyorum. Silikon, buz, magnezyum. Şuraya yazayım ya. Nasıl yapıyorduk onu? Şu anki pozisyondan yeni. Silikon, buz, magnesyum. <laughs> Okey. Böyle yapmak yeterliydi diye biliyorum. Evet. Ya dur şöyle inanılmaz tedirgin oluyorum. Dur uzaklaşmadan. Zaten 2 kilometre uzaklaşmışız. Sol altta çünkü hidrojen cayır cayır bitiyor. Uzaydaki gibi değil. Şu ikinci tüpü de ben bir yapayım da içim rahat etsin hiç olmazsa. Tek tüp kaldı mı kaçmaya başlıyorum ben. Geriye dönüyorum.
Ayrıca prim de bitiyormuş. Gel bakayım production. Lan. Tüp buradan yapamıyor muyuz? Aa, base'e gel bakayım. Base de base yani. <laughs> Hidrojen şişesi. Demir, silikon, nikel. Demir, silikon, nikel. Bunlar standart malzemeler mi? Buradan çıkan. Silikon, nikel, demir. Evet. Aynen öyle. Tek sıkıntı demir yok. Peki. Peki hiç sıkıntı değil. Yine saldım kendimi aşağıya var ya. Burada artık biraz daha kazacağız. Yapacak bir şey yok. Daha çok kazacağız da. Çünkü demiri böyle şey gibi çekiyor. Cayır cayır emiyor demiri. Topla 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 topla. Şimdilik bunların yeterli olması lazım. Ve gel. Bu arkada müziği açtım da bunlardan telif yemeyiz herhalde ya. Umuyorum ki. Taşı sal buraya. Production'da paket var mı hala? Var var, daha bayağı var. Onu iyice bir arttıralım. Şimdi senden değil. Yok senden değil, gel. Yok senden. Senden değilmiş, okey. Demir, silikon, nikel. Neredesin sen? Bunları nikel, silikon, demir at bakayım. Bastı mı? Bastı değil mi? Aynen. Al bunları geriye. Bunu da al. Tamam. Şimdi bunları sen silikon, demir, nikel at hepsini içeri. Ondan sonra buraya gel. Şu benim tüpleri at bakayım. Ah, hemen doldu zaten. Hidrojen, hidrojen. Hop, sol altta iki tane şişe. Tam olarak istediğim buydu. Işığı kapat bir zahmet. Bir de şarj edelim kendimizi. Ondan sonra etrafta biraz demir bakınalım ki oradaki rafineri boşuna yatmasın. O rafineri çalışırken, demir işlerken Biz de buraya ek güç kaynakları yaparız. Şu tarafa gidelim bakalım. Bakalım bakalım buralarda beyaz benekli yerler. Benekli yerler daha doğrusu. Hemen şurada varmış. Şuraya bir bakalım. Bence bundan demir çıkar ya. Bence burası tam demir yani. Öyle hissediyorum. Hayda. <laughs> Abi dalga mı geçiyorsun? Silver ve gold çıkıyor sürekli ya. Çok ilginç. Eskiden totumuzu yırtardık yerin çok derinde olduğu için yüzeyden de gözükmezdi bunlar. Magnezyum. Magnezyum. Nikel, magnezyum. Dur bakayım şuraya da bakayım bir. Nikel. Nikel. Buraya bir tane daha GPS işareti koyuyoruz. Bulunduğum pozisyondan koy. Nikel, magnezyum. Okey. Burası tamam. Base nerede? 3-4 kilometre uzakta. Peki buralarda şurası yine benekli gördüm sanki. Silikon. Ya bu da yeni şey mi? Hani artık demir mi bulamıyoruz? 5 kilometre oldu. Daha da fazla uzaklaşmak istemiyorum. Çünkü altımızda bir araç yok. Eğer ki aşırı uzaklaşıp patates olursak, ölmesek bile hidrojen <laughs> konuşabilsem, hidrojensiz kalırsak onca yolu yürümek zorunda kalırız ki bu hiç ama hiç hoşlandığım bir şey değil. Bakayım şimdi 5-6 kilometre gittik uçarak geri geldik. Üzerimdeki hidrojenin ne kadara gitti? 6 kilometrelik bir yolda mesela.
Bence tahmin ettiğimden çok daha az kullandık. Sen. %59. Evet, daha bayağı giderimiz varmış. Bir 10 kilometreye kadar giderimiz varmış. Güvenli alandan bahsediyorum. Çok daha fazla gideriz de. Ama demirin böylesine uzaklarda olmaması lazım. Demir gayet de sık bulunan bir şeydi. Sanki buradan demir mi çıkacak? Sanki buradan demir çıkacak bence. Yazsana oğlum, niye yazmıyorsun? Da şey mi yapmam gerekiyor illa ki? Buraya bir drill'i bandırmam mı gerekiyor? Gel bandırayım, seni mi kıracağım? Herhangi bir şey kapatmadım ben, değil mi? Kapatmadım. Şöyle bakalım. Niye göstermiyorsun ya? Şeyler mi çok derinde? Maden mi çok derinde? Hatta şurayı ışığı aç. Biraz daha hızlı delelim sağ şeyle. Sağ klikle. Yo. Sağ klik de bu arada drill'lerde sağ klikle malzeme çıkartmıyorsunuz ve çok daha hızlı kazıyorsunuz. Örnekte görüldüğü üzere şu anda sağ kliğe basılı tutuyorum. Ama burada şey olmasına karşın, yani burası benekli olmasına rağmen hiçbir maden ve türevi yok. Enteresan. Heh, buldum demiri. Vallahi buldum demiri. 2,5 kilometre. 2,3 kilometre. GPS. Bulunduğum konumdan yeni bir sinyal. Demir. Kapat. Ateşle baby. Şu far diye isim gelirdi hep bunlara ya. Işığımızı açalım. Sağ klikle hızlıca, hızlı hızlı seri seri demire ulaşmaya çalışıyoruz. Çünkü burada sol klikle yaparsam çok uzun sürecek. Aşırı uzun sürecek yani. O yüzden de sağ klikle böyle şıkır şıkır. Şimdi demiri de boşa harcamak istemiyorum. O yüzden Daha demire denk gelmedik değil mi? Hayır. Demir kırmızı olması lazım. Yani umarım doğru hatırlıyorumdur. Ve dananan, şimdi demire geldik işte. Daş baş ne varsa topla artık, tamam. Mekana ulaştık. Geniş geniş kazabiliriz. Topla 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 her şey. Her şeyi topla. Inventory full. Farlarımızı kapatalım. <laughs> Fırla yukarı. Yukarı. GPS. Okey, iron. Tamam. Temiz iş. Pırıl pırıl. 3 tane yöne baktık. Hatta 4.'ye gittik mi? 4 yöne baktık diyelim. Bir tanesinden çekti işte. En mantıklı hareket ve sonuçları. Buraya demiri atıyoruz. Çekecek misin? Çekti. Harika. Üzerimizdeki taş miktarı mıymış bu kadar fazla olan? Sen benimle dalga mı geçiyor? Yok, taş miktarı değil tabii ki. Peki. Sen taşı buraya... Hadi ya. Yine zamanımızın süremizin sonuna geldik değil mi? Taşı bırak buraya. Buradan şişeyi doldur. <clears throat> Buradan pilimi doldur. Şimdi zaman süre olarak belli bir şey ayarlamaya çalıştım. 30 dakika çok uzunmuş dediler. 20 dakikaya dönüyorum ama 20 dakika da biraz fazla hızlı bitiyor sanki gibi. Gibi sanki. Bu malzemeleri buraya at. Evet, Space Credits, yani uzay parasını da at. Silahı da at. Bunlar burada dursun. 15'te ikisi gitti zaten. Ne güzel. Peki. O zaman bir sonraki bölümde tam olarak kaldığımız noktadan devam ediyoruz. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bye bye.